Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Alize iple çalışacağım. 2,5 numaralı şiş kullanacağım. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz 8 ve katlarından oluşuyor. 8 artı 8 diye devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 ilmek 2 model oldu arkadaşlar. 2 ilmek daha ekliyorum. Bir başlangıç, bir de bitiş olmak için arkadaşlar. Şişimi çıkardım. Modelimin yapımına başlıyorum. Kenar birinci ilmeğimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Modelin alt kısmı için lastik uygulayabilirsiniz. Dilediğiniz lastik modelini yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi bir sıra düz, bir sırada ters olacak şekilde zemini hazırlayacağım. Sonra modelimi uygulamaya geçeceğim arkadaşlar. Bakın bir sıra ters olarak ördüm. Bu sıramı da düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve birinci sıramı uygulayacağım arkadaşlar. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 2 ilmek ters ördüm. Burada şimdi 2 ilmeğimi beraber sola doğru düz olarak ördüm. Bir artırdım. Bir düz.
İpim benden yana, 1 2 ilmek ters. Burada şimdi arkadaşlar bu birinci ilmeğimden değil, buradan bir alt sıradaki ilmeğimden şöyle düz olarak örüyorum. İpim burası bir model. Bu şekilde bir model. İpim benden yana, 1 2 ilmek ters. 2 ilmeğimi beraber sola doğru düz olarak ördüm. Bir artırdım. Bir ilmek düz. Bir ters, iki ters. Burada birinci ilmeğimi değil, ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğim de düz. Bakın. Bu şekilde birinci sıramızı ördük. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum arkadaşlar. Bakın 2 düz, 1, 2, 3 ilmek ters, 1, 2 düz, 1 ters, 2 düz, 3 ters. Yani terslerimi ters, düzlerimi düz gördüğümüz şekilde örüyoruz arka yüzünü. Şimdi modelimin ön yüzündeyim bakın. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ilmek ters. Burada şimdi bakın bu aldığım ilmekle yanındaki ilmeğimi ikisini beraber düz olarak örüyorum. Bir artırdım, bir düz. 1, 2 ilmek ters. Burada şimdi şurada selanik gibi örüyoruz. Birinci ilmeğimden değil, ikinci ilmeğimden düz örüyorum. 1, 2 ilmek ters. 2 ilmeğimi beraber düz örüyorum. Bir artırdım, bir düz. 2 ilmek ters. Buradan ikinci ilmeğimden düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve yine terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum. Gördüğümüz şekilde örelim arkadaşlar.
Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ilmek ters. 2 ilmeğimi beraber düz örüyorum. Bir artırdım, bir düz. Bir ters, 2 ters. Burada düz ilmeğimi birinci ilmekten değil, ikinci ilmekten düz olarak ördüm. 2 ters, 2 ilmeğimi beraber düz örüyorum. Bir artırdım, bir düz, 2 ilmek ters. Buradan birinci ilmeğimden değil, ikinci ilmeğimden düz olarak örüyorum ve kenar ilmeğim de düz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve gördüğüm gibi ters ilmekleri ters, düz ilmekleri düz örelim. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar, şöyle sayalım. Bakın 1, 2, 3 tane burada artırma yaptık. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2 ilmek ters. Bakın burada bir tane artırıyorum. 1, 2 ve 3 ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. 1 ters, 2 ters. Buradan ikinci sıramdan düz olarak ördüm. 2 ilmek ters. 1, 2, 3 ilmeğimi beraber burada bir tane artırma yapıyorum. 1, 2, 3. 3 ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. 2 ters. İkinci sıradan ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve gördüğüm gibi terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum. Modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Bakın. Birinci modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi ikinci modelimizin de kurulumunu yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2 ilmek ters. Bakın. 2 ilmek ters. Burada bir tane düz. Bir artırdım. Bir düz.
2 ilmek ters. Buradan yine ikinci sıramdan düz olarak örüyorum. 2 ilmek ters, bir düz, bir artırdım, bir düz. 2 ilmek ters, ikinci sıradan düz olarak örüyorum ve kenar ilmeğim düz. Bakın arkadaşlar, ikinci modelin kurulumunu da bu şekilde burada yaptık. Şu sıramızda ilk başta ördüğümüz gibi şimdi bu sıramızı da bu şekilde ördük. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyor. Şimdi burayı 1, 2, 3 sıra, 3 tane bakın artırma yaptık. Bu sıramızda 4 tane olacak. Fakat şurası yani fazladan, burası modelimizi başladığımız için bu modele dahil. Şimdi 3 sıra daha ördüğümüzde tekrar model değişimi yapıyoruz. Bakın ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Bakın çok güzel bir model. Şöyle. Bakın burada 1, 2, 3. Burada da yine 3 görünüyor arkadaşlar. Şu aradaki bu bitişteki yaptığımız artırma. Bununla birlikte sayarsanız 4 tane yaptıktan sonra modelimizi kapatıyoruz. Yani 4. sırada. Şurayı 3 tane yaptıktan sonra kapatıyoruz. Bakın çok güzel model. Umarım beğenmişsinizdir. Bu modelden yelekler örebilirsiniz. Anne yelekleri örebilirsiniz. Bebek yelekleri örebilirsiniz. Atkılar, bereler, şallar, etol şal yapabilirsiniz arkadaşlar. Dilediğiniz örgü modellerinde kullanabilirsiniz. Çok kolay ve güzel, muhteşem bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğenerek ördüm arkadaşlar. Bakın gerçekten çok hoş duruyor. Alize iple de şöyle güzel duruyor. Tabi biraz daha ilerletemedim. Kusura bakmayın. Ama alize iple de çok güzel duracak arkadaşlar. Bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.